Aycan Koptur Show'a hoş geldiniz.
Avukatım.
Buraya bir saldırı mı var? bir on sekizde almasınlar.
Herkesi savunurum.
Cuma ikinci saati var.
Uyudun mu ya? Var ya, çok şanslı gününüzdesiniz.
Bak şimdi hayatım, benim de bir seçeneğim olsa.
Ne oldu? Ben inanırdım.
O sizin sorununuz, benim değil.
Vücudunuzda en sevdiğiniz yer neresi ve neden? Gerçekten psikoloğa ihtiyacımız olmuyor.
Biraz modunuz düşebilir.
Aman be.
Aşamadım yılların öfkesini.
Duymazsın, uydur bağır.